Türkiye'nin lider blockchain ve kripto para kanalı SatoshiTürk'e abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, sevdiğim türlerden bir tanesinden bahsedeceğim sizlere şimdi. Buna ne diyelim? Banka.sol diyelim. Veya cüzdan da diyebilirdik. Fark etmez. Aklıma geleni direkt yazdım. Şimdi şuradan gelelim. SatoshiTURK geç. Şunu bir kopyalayalım şöyle arkadaşlar. Kapat. Kapat. Yazmayla uğraşmayacağım onları. Şimdi geleceğim burada bir tane kontrat oluşturacağım. Adına banka diyeceğim arkadaşlar. Çok pardon. Şimdi bankada doğal olarak ne var arkadaşlar? Kullanıcıların hesap bilgileri var. Şimdi şurayı da şöyle bir kapatalım. Şöyle yapalım hatta. Kullanıcıların hesap bilgileri var arkadaşlar. Fakat biz biraz daha farklı böyle bir işleyiş yapacağız. Adres türüne örnek vermek için. Adres türü biraz şeydir. İlk başta kafa karıştırıcı gelebilir. Fakat sonraları böyle yazdıkça yazdıkça zevk alacağımız bir türdür kendisi. Adres türü şu şekilde tanımlanır. Buna deriz ki biz, örnek veriyorum. Benim adresim diyelim. Benim adresim dedim ve arkadaşlar şöyle bir kapatalım bunu, bir açıklık getirelim. Adres türü kendi içerisinde 20 byte'lık veri barındırır arkadaşlar. Yani 0x bilmem işte Ethereum adresi ve sadece Ethereum adresi barındırır arkadaşlar. Ethereum sanal makinesine özgü bir adres daha doğrusu. Şimdi Ethereum demek yanlış olur çünkü başka ağlarda başka isimler de var artık. Yani bu işi sadece adres barındırmak fakat alt üyeleri var bunun. Metot da diyebiliriz, zincir metot da diyebiliriz. Diğer dillerden artık hangisine aşinaysanız <clears throat> JavaScript'teki gibi bir zincir metodu var, alt üyesi. Şimdi bunlara örnek vermeyeceğim fakat bunun kullanımından bahsedeceğim sizlere. Hem örnek açısından da güzel olacak arkadaşlar. Şimdi fonksiyonlara girmedim. Değer dönüşlerine girmedim. İşlev özellikleri veya ne bileyim durumlarını filan nasıl söyleyeyim, private, public, external, pure gibi komutları size anlatmadım. Fakat bunları bir kafamızdan atalım. Bunlara şu an ihtiyacımız yok. Çünkü metotlarda ben bunları çok güzel bir şekilde size elimden geldiğince anlatacağım. Burada bunu göstermek için mecburen bir işlev yazmak zorundayım arkadaşlar. Diyorum ki öncelikle function diyelim. Adresimi göster dedim. Şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Şöyle bir okunaklı yapalım şunu. Şunu da şöyle getirelim. Şuradan bir ayıralım. Şimdi adresimi göster dediğim zaman ben istiyorum ki bu bana bir değer döndürsün. Bunlara dediğim gibi kafa yormayın. Ben böyle bir yandan da tabii sesli düşünüyorum. Bu değeri bana döndürsün. Değer de ne olsun? Benim adresim olsun. Ben kendi adresimi görmek istiyorum. Burada hata vermesinin sebebi ne? Returns etmedik.
Buna da diyelim ki adres türünde bir tür döndüreceğim. Yani şu benim adresimi bana göster diyeceğim arkadaşlar. Burada bir uyarı veriyor. Ne uyarısı veriyor? Bir bakalım. Bu diyor şu an senin diyor durum değişkenini okumaya çalışıyor. Durum değişkenini okuyamazsın bu şekilde diyor. Yani dışarıdan ben bunu public yaptım ya arkadaşlar. Bunu ileride anlatacağım. Public yaptığım için bana diyor ki şuraya erişemezsin. O zaman ben bunu ne yapıyorum? View diyorum arkadaşlar. View diyerek ne yapıyorum? Dışarıdan buraya erişsinler, okuyabilsinler diyorum arkadaşlar. Şimdi buradan ben bunu bir deploy ediyorum. Şurada bakın 100 Ether'imiz var. Deploy işlemine bastığım zaman buradaki Ether düşüyor. Dikkat edelim bunlara. Buraları da size anlatacağım tabii ki yine. Şimdi şu türler bitsin. Şuralardan bahsedeceğim. Çünkü deploy işlemini yapıyoruz burada. Şimdi burada ne yaptım? Ben deploy et dedim. Etmedi. Bakıyorum. Şöyle gelelim. Otomatik compile açık. Ha banka da seçili. Doğru. Ha şurada. Şurayla alakalı bir sıkıntı var galiba diyor. Çalıştır. Senaryo. Senaryo diyor. Şöyle bir şurayı kopyalayalım. Gerçi kalacak ama bir şunu yenileyelim şu sayfayı arkadaşlar. Bazen böyle yapabiliyor. Kontrata gelelim. Bankamızı açalım. Çünkü şu an compile etmesinde de herhangi bir sıkıntı yok. Şuradan da değiştirmeyelim. Bunu yine aynı şekilde şurası deploy dediğim zaman bakın bu sefer çalıştı. Yani bizle alakalı bir sıkıntı değildi bu. Bazen olabiliyor. Sık güncelleme geldiği için Remix'e arkadaşlar. Örneğin bu sabah denediğimde ne oldu? Güncelleme vardı. Şimdi adresimi göster dediğim zaman bana diyecek ki böyle bir adres yok. Boş. Çünkü şunun içerisi boş arkadaşlar. Yani bu adres barındırıyor. Şimdi bazı kavramlar var. Onları sizlere burada anlatıp kafa karıştırmak istemiyorum. Fakat şöyle birkaç metot yaparak bunda da bir pratik yapmış olalım. Pratiğe geçmeden önce bunun dediğim gibi unutmamamız gereken iki tane üyesi var. Send ve transfer arkadaşlar. Bir de call metodu var. Düşük seviye bir çağrım işlevi. Bunun özelliklerini ne yapacağız? Anlayacağız. Şimdi ne yapalım? Diyelim ki biz bu adresi şu düğmeye basan, yani bu kontratı yayınlayan kişinin adresini göster. Bunun için gelirim buraya. Eşittir derim. Msg sender derim arkadaşlar. Tekrar otomatik compile ediyor. Yani şunu da söyleyelim. Şu işaret burada işaretli değilse gelip işaretli değilse kendimiz compile etmek zorundayız. Ama işaretlersek kendi benim yaptığım değişikliklere göre compile işlemini gerçekleştiriyor. Diyorum ki deploy dedim. Yeniden yayınladım bunu. Adresimi göster dedim. Bakın 5B38, yani şuradaki adresimi bana verdi.
Şimdi burada bu durumun birkaç olayı var. Yine gelelim yapabileceklerimize en azından bir örnek olsun. Diyelim ki function diyelim. Adresimi güncelle dedim. Örnek veriyorum tabii ki. Adresimi güncelle. Ne? Dışarıdan gelecek bir adres isteyeceğiz biz burada. Diyeceğiz ki adres türü gelecek dışarıdan. Ya da bunları ne yapalım? Bunları şimdi anlatmayalım arkadaşlar. Evet. Yani şimdi kafa karıştırmayalım. Bizim bilmemiz gereken adres türü. Şunları da silelim. Hiç kafa karıştırmayalım. Umarım kızmazsınız bu konuyla alakalı. Çünkü öncesinde bir hazırlığım yok. Hani şu dersi şu sırada, bu dersi bu sırada yaparım değil de hani doğaçlama tamamen yazarak, deneyimleyerek, tecrübe ederek sizlerle paylaşmak istiyorum tecrübelerimi. Şimdi burada şunu da silelim. Hiç kafa karıştırmasın. Ne yapıyor arkadaşlar? Adres türü Ethereum makinasına özgü adresleri 20 byte'lık adresleri içerisinde tutuyor. İki tane de alt üyesi var. Unutulmamalı: send ve transfer. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.